Herkese günaydın, merhabalar, merhabalar. Bugün böyle bir rengarenk merhaba diyelim. Ee, öncelikle alma verme dengesinden dolayı her sabah söylüyorum. Beni takip eden, beğenen, yorum yapanlar için buradayım. Çünkü hepimiz birbirimizden bir şeyler öğreniyoruz. Hepimiz bazı farkındalıklar içerisindeyiz ve süreç birden bütüne, bütünden bize gelen bir süreç. Ee, balık dolunayı içerisindeyken farkındalık içerisinde olmak, her size verileni, sunulanı fark edip kendinize bir şey katmanız, e, benim için de çok kıymetli, öyle söyleyeyim. Bugün işaret kartlarıyla karşınızdayım. Belki balık dolunayının hala daha fark etmediğiniz size işaretleri vardır diyelim. E, kartımız dostluk kartı geldi. Birazcık da denge verir bu kart bize. Ne diyormuş? Dostluklar diyor kartımız. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş. Şimdi arkadaşlar, evet, kendinizi sizi seven insanlarla beraber olduğunuzda o alanda negatif enerji de olmadığı için, yani art niyet ya da başka düşünceler, negatif düşünceler olmadığı için aslında özgüveniniz, kendinizle ilgili durumlarınız çok daha fazla olabilir. Bu nedenle de gerçekten sevgisine inandığınız, gerçekten beraber bir şey paylaştığınızda sizi yargılamayan, eee, size kibirle yaklaşmayan, eee, negatif şeyler düşünmeyen kişilerle vakit geçirdikten sonra eve geldiğinizde de böyle içinizde bir huzur geçer. Ay ne güzel vakit geçirdik dersiniz genellikle. Bunların hepsi aslında oradaki o pozitif enerjiden ve sevgiyle, e, vakit geçirmenizden kaynaklanıyor. Eğer bunları böyle sosyalleşmeyen, uzun zamandır arkadaşlarıyla vakit geçirmeyen, sevdikleriyle vakit geçirmeyen varsa, e, sosyalleşip orada da bazı farkındalıklar yaşayabilir. Güzel bir gün olsun, güzel bir süreç olsun. Gününüz kolaylıkla, sevgiyle, bol bol neşeyle geçsin. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.